Adam sıradan bir tamirciydi ama bir gece her şey değişti. Eşiyle birlikte gizemli bir bilim insanına özel yapım bir araba teslim etmeye gittiler. Ancak o evde garip bir hava vardı. Bilim insanı beklenmedik şekilde soğuk ve gergindi. Dönüş yolunda aniden arabaları bozuldu. Kontrolden çıkarak takla attı. Tam o sırada bir grup maskeli adam etraflarını sardı. Adamlar hiçbir sebep yokken onu omurgasından vurdular ve gözlerinin önünde karısını öldürdüler. O ise kıpırdayamıyordu. Çünkü saldırıdan sonra tamamen felç kalmıştı. Şimdi karısının ölümüyle yaşamak zorundaydı. Haftalar sonra o bilim insanı tekrar karşısına çıktı ve yardım teklif etti. Adam bilinmeyen bir ameliyata alındı. Vücuduna deneysel bir çip yerleştirildi. Ameliyattan sonra her şey normale dönmüştü. Ama adam bir gece içinde bir ses duydu. Çip onunla konuşuyordu. Çip ona cinayetle ilgili bir ipucu gösterdi. Güvenlik kameralarına erişebiliyor, olay yerindeki verileri analiz edebiliyordu. Karısını vuran adamı buldu ve evine gitti. Katil onun boğazına yapıştığı için hareket edemez oldu. Çip yardım teklif etti ve adam bedeninin kontrolünü çipe bıraktı. Adam ne olduğunu anlayamadan bedeni kendi kendine hareket etmeye başladı. Çip tam bir savaş makinesi gibi kontrolü ele aldı ve sonunda adam istemeden karısının katilini öldürdü. Ama bir sorun vardı. O artık kendi vücuduna sahip değildi. Sizce adam vücudunun kontrolünü geri alabildi mi? Sonra Ne Oldu kanalını takip etmeyi unutmayın.